Eğer bilmiyorsan ve iCloud kullanıyorsan sana bir haberim var. Kötü bir haber, evet kötü bir haber ama yapacak bir şey yok. Ben de aşırı sinirlendim bu duruma ama alternatifler var mı yok mu bu videoda hepsini göreceğiz. Alternatiflerinin fiyatı neymiş? Daha doğrusu alternatifinin fiyatı neymiş? Çünkü diğer alternatiflere çok fazla güvenmeyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden tek bir alternatif baktım, o da Google Drive. Google Drive'da gene aynı şekilde senin fotoğraflarını vesaire her şeyini, her şeyini olmasa birçok şeyini yedekleyebiliyor. Önemli olan kısımlardan bir tanesi de zaten fotoğraflarımız ve videolarımız. Videolarımız ve fotoğraflarımız yer kapladıkça işte depolama alanımızda da yer bitiyor haliyle. Bu nedir abi ya? Bu nedir abi? yüzde yüz zam mı olur ya? Gerçekten ben anlam veremiyorum artık. Apple'ın yapmış olduğu bu zamlara, bu fiyat politikasına ben artık anlam veremiyorum. Çünkü en güçlü rakibi Google bile şu an benim iki terabayt için konuşuyorum. Benim iki ay iCloud'a verdiğim parayı yıllık şekilde alıyor adam Google. iki terabayt. Yani çok anlamsız, çok saçma. Bu videoda iPhone telefonunuzda Google Drive üzerine, yani Google'ın Cloud'una nasıl yedekleme yapabilirsiniz? Bununla beraber fiyatlar neler? Aynı zamanda iPhone telefon aldığınızda ve Android tabanlı bir telefon aldığınızda gelen ücretsiz depolamalar hakkında biraz da konuşacağız. Hatta öncelikle ondan başlamak istiyorum. Şimdi sen bir iPhone telefon aldın. İlk defa kuruyorsun. İlk defa bir işte iCloud hesabı açıyorsun vesaire, bu şekilde ilerliyor. Aldığında abi sana diyor ki gel bakalım, senin bir cloud sistemi, benim bir cloud sistemim var. Onu kullanabilirsin. Tabii ki kullanabilirim. Evet, teşekkür ederim iPhone. Ama diyor ki sen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsan ben sana sadece beş gigabayt veriyorum diyor. beş gigabayt nedir abi? Yani yıl olmuş iki bin yirmi dört, ben şu an Eylül ayındayız. Yani iki bin yirmi dört Eylül ayındayız. iPhone on altı ta- tanıtılacak yakında ve yani ben beş gigabayt depolama alanını iPhone altıdan beri görüyorum. Yani hiç mi bir şeyiniz yok? Yani bir güncellemeniz, bir şeyiniz yok ya. Kaçıncı yılı geçti? Fotoğrafların kaliteleri, fotoğrafların boyutları, her şey artıyor. Google tarafına geliyorsak Google tabanlı bir telefon aldınız diyelim. Benim bir tane Google tabanlı bir telefonum var. Çok eski. Fakat bunu açtığımda, ilk defa bir Gmail hesabı açtığımda bana diyor ki sen fotoğraflarını, işte kartvizitlerini, şunlarını bunlarını, telefon numaralarını hepsini on beş gigabayt bir ücretsiz alanın var. Oraya koyabilirsin. Yani bu şu demek de amcalar teyzeler var. Tabii ki bir, tamamen böyle e, çok fazla fotoğraf çeken, işte ne bileyim şey yapan birisi değilsen. Yani sen telefonu aldın, fotoğraflar vesaire çekmek çok çekmiyorsun, sevmiyorsun fotoğraf çekinmeyi. Sadece diyor ki sana, sadece senin kişilerini, uygulama verilerini, daha sonra genel sistemle alakalı backup'larını, yedeklemelerini bu diyor bu alana kadar yapabilirsin diyor. Yani iPhone diyor ki beş gigabaytını yapabilirsin. Google diyor ki on beş gigabayt alan veriyorum. on beş gigabayt alan bile yeterli değil. Evet, videonun bu bölümünde size Google Drive'da ne yapabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Ama görüyorsunuz ki üstümdeki tişört değişti, işte arkadaki ışık değişti vesaire. Neden böyle oldu? Çünkü kamera ısındı, kapandı. Tam o arada da başka bir işim çıktı falan filan derken bu videoyu dört beş gün sonra çekiyorum. İkisi arasında çok büyük fark var. Şimdi hızlıca Google Drive'ı iPhone'da kullanmanın avantajları ve dezavantajlarını söyleyeceğim. Bir kere ucuz. iPhone'dan daha ucuz. Ne bileyim, yıllık paket satın alabiliyorsun vesaire. Dezavantajları kısmına gelirsek fotoğrafları indiriyorsun, Google One'ı indiriyorsun vesaire ya da Google Drive'ı indiriyorsun. Üç, bu üç uygulamayı indirdikten sonra maalesef iPhone'un yapmış olduğu kısıtlamalardan dolayı uygulamayı kapattığınız an yedeklemeler gidiyor. Yani yedekleme yapmıyor. Bunun için de ne yapacaksınız? Uygulamayı haftalık olarak açmanız gerekiyor. Yani bunu nasıl aşabiliriz, nasıl yapabiliriz? Ben hala araştırıyorum. Bununla ilgili bir şey bulursam tekrar bir video daha çekeceğim. Kısa video olacak bu. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle üç tane uygulamamız var. Ne demiştim? Üçü de yan yana şu anda. Hepsini göstereceğim. üç tane uygulama var. Bu üç uygulama: Google One, Google Drive, Google Fotoğraflar. Google One bütün ekosistemi bir noktada topladığı bir yer diyebiliriz buna. Yani şeyle alakalı, bulutlama, bulut depolama ile alakalı. Depolamayı buradan alıyor. Google One'a giriyorum. Evet, bak burada da diyor ki The Google One app lets you back up your phone and manage your Google account storage. Yani diyor ki Google hesabının depolamasını ve telefonunu yedeklemenle alakalı bir uygulama diyor. Google One nasıl bir uygulama? Google One'ı açalım. Diyor ki iyi akşamlar Enes, şunlar şunlar var, bunlar bu şekilde, bunlar bu şekilde falan diye bunların hepsini böyle söylüyor size. Ne kadar depolamanız kaldı vesaire hepsini söylüyor. Şimdi Google Drive. Google Drive'ı hepiniz biliyorsunuzdur muhtemelen. Özellikle Android telefonu olanların hepsinde Google Drive oluyor. Buraya dosyalarınızı atıyorsunuz. Ücretsiz olarak on beş gigabaytla başlıyor ve sonra işte siz satın alırsanız burası gene aynı şekilde Google One çatısı altında size yardımcı oluyor. Google Fotoğraflar var. Fotoğraf videolarınızı burada backup yapabilirsiniz, yedekleyebilirsiniz. Bu yedeklemeyi nasıl yapıyorsunuz? Hepsini şimdi anlatıyorum. Öncelikle Google One uygulamasına girdim. Girdiğinizde işte depolama alanınızı gösteriyor size. Google Drive'da ne kadar kullanmışsınız, Gmail'de ne kadar kullanmışsınız, fotoğraflarda ne kadar kullanmışsınız. Mesela yüz iki gigabayt varmış benim fotoğraflarımda, hepsini backuplamış. Bakın burada diyor ki senkronize edilen veriler diyor. Ayarları göster dediğimde burada bakın hepsini bir çatı altında toplamış. Fotoğraflar ve videoları geldi. Tıkladığınız zaman size burada yedekleme kısmı açılıyor ama bu Google Fotoğraflar. Yani ne burada görüyorsunuz. Buraya tekrardan Google Fotoğraflar üzerinden nasıl gelirsiniz? Google Fotoğraflar hazır açılmışken göstereyim size. Bakın burada da on dört öğe kalmış, yedekleniyor diyor. Hala yedekleniyor. Benim diğer şeylerin, fotoğraflarım vesaire hepsini yedeklemiş. Bakın bu cihazdan da silinebilecek beş bin öğe varmış. beş bin öğeyi sil dediğiniz zaman fotoğrafları cihazınızdan siliyor. Tekrar Google One uygulamasına tıklıyorum. Kişileri ben devre dışı bıraktım. Kişileri çok önemsemiyorum bu noktada. Ama kişilerinizi de buradan backuplayabilirsiniz. Özellikle telefonunuzu başka bir telefona, Android bir telefona geçiriyorsanız zaten buradan Gmail hesabınıza bunu yedeklemişseniz daha başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kişiler kısmından söylüyorum. Şimdi takvimler diyor. Takvimleri de çok fazla önemsemiyorum. Bir de dosyalar tarafı var. Dosyalar tarafında da bakın burada iCloud Drive var. iPhone'umda yazıyor. iPhone'un kendi depolaması. Aynı zamanda Drive yazıyor. Drive da normalde çıkmıyor. Bakın şuradaki üç noktaya tıklıyorum. Daha sonra düzenle diyorum ve burada Drive'ı açık bir şekilde gösteriyor. Eğer bunu kapatırsanız sizin telefonunuzda da bu şekilde gösterecek. Bu şekilde başlayacak. Siz ne yapıyorsunuz? Dosyaları açtıktan sonra şuradaki üç noktaya tıklıyorsunuz. Düzenle diyorsunuz.
Drive diyor. Bunu açıyorsunuz. Drive açtıktan sonra hop buraya geliyor. Bakın burada Drive ile ilgili şeyler var. Drive'ınızdaki dosyalar gözüküyor. Diyelim ki ben iPhone'umda Drive'ımı atacağım. Buradan hızlı bir şekilde yapabilmenizi sağlayacak. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi paylaşa tıklıyorsunuz. Buradan yukarı çıktıktan sonra dosyalara kaydet diyor. Dosyalara kaydettikten sonra burada direkt iPhone'un kısmında iPhone'un üzerinden ne yapabilirsin? Bunu gösteriyor. Geri dediğimiz zaman göz ata tıkladığımız zaman göz ata tıkladığında burada, ah, burada normalde çıkar. Düzenle diyelim. Bakın burada da çıkmıyor. Eş, aynı şekilde burada da düzenle deyip Drive'ı aktif ettiğinizde, bitti dediğinizde bakın burada Drive'a paylaşım yapabiliyorsunuz. Evet, e, Drive'a tıkladık. Diyoruz ki bu Drive'a direkt bunu at. Kaydet diyoruz. Herhangi bir klasör seçmedim. Şimdi bitti dedim. Geri geliyorum. Drive'a tıkladıktan sonra bakın geldi. Buraya bunu Drive'a attı. Şimdi işin iCloud tarafı var. Apple ekosisteminde birden fazla cihazınız varsa, yalnızca telefon kullanmıyorsanız, iPhone kullanmıyorsanız, Mac bilgisayarınız, iPad'iniz gibi şeyler varsa burada iCloud daha önemli oluyor. Ben işte kısa videoyu yüklediğimde yorumların bir kısmı diyor ki kısa videoda, attığım kısa videoda, arkadaşım bunu sadece işte depolaması değil, bunun ekosistem tarafı da var. Bu işin ekosistem tarafı da var. Evet var, ekosistem tarafı da. Apple'ın halen bu fiyatlandırmayı yapmasını geçerli kılmıyor. Bu da kesinlikle söylenmesi gereken durumlardan bir tanesi. Onun dışında eğer fotoğraflarım, videolarım var. Bunu bir yerde ben tutmak istiyorum. Telefonumda hiçbir şey tutmak istemiyorum. Ben gene aynı şekilde Google fotoğrafları açtıktan sonra oradan her şeyi görebilirim. Onu da indirebilirim telefonuma. Fotoğrafları kaydettikten sonra indiriyor zaten diyebilirsiniz. Bunu yapmak istiyorsanız da aynı şekilde Google'dan, Google One'dan, yani Google Drive'dan eski adıyla bir depolama satın alabilirsiniz. Bunu yıllık olarak alabilirsiniz ve her şey sizin için çok daha iyi olur. Peki bunun fiyatlandırma kısmına gelirsek, öncelikle Apple'ın yapmış olduğu fiyatlandırmayı söyleyeceğim size. Gördüğünüz üzere beş gigabaytlık versiyonu zaten sizin telefonunuzda geliyor ücretsiz. Daha sonra elli gigabaytlık bir şey almak istiyorsanız bunun aylık ücreti yirmi beş T L. Eğer size elli gigabayt da yetmiyorsa iki yüz gigabaytlık bir şey alacaksanız iki yüz gigabaytın da aylık fiyatı seksen T L. Aylık fiyat. Eğer benim gibi bir içerik üreticisiyseniz ve bir sürü videonuz varsa kullan atmanız gereken, işte depolamanız gereken, size bir üst versiyonu iki terabaytı lazım. iki terabaytına da aylık iki yüz elli T L veriyorsunuz. iki yüz elli T L. Nedir yani? Saçmalığa bakar mısınız? Ve iki yüz gigabayt üzerinden iki yüz elliye gitmek öf, yani. E bunun eski ücreti tam yüz yirmi beş T L idi ve idealdi yani. Şimdi arkadaşlar Google One'ın da, yani Google Drive'ın da size aylık ücretlendirmelerini söylüyorum. Şimdi yüz gigabaytlık bir paket almak istiyorsanız basic bir paket ayda sadece on T L veriyorsunuz. Daha sonra iki terabaytlık bir versiyon aynı şekilde şeyde de vardı. E, Google'da da vardı hatırlarsanız iki yüz elli T L veriyoruz oraya. Burada diyor ki iki terabaytı sadece ayda elli T L veriyorsunuz diyor. Yani bu Kabul edilebilir değil ya. Ya iki yüz liralık bir fark var ve özellikle yani ben kendim araştırdım, bakıyorum Apple Cloud hizmetini gidiyor Google'dan satın alıyor. Onu da ondan sonra kendi sistemine entegre edip size o depolama üzerinden alıyor. Yani ne, ne, ne diyeyim yani, böyle bir şey yok ya. Bakın iki yüz gigabaytlık bir şey almak istiyorsanız da gene aylık yirmi T L veriyorsunuz. Eğer bunu yıllık tarafında şey yapıyorsanız yıllıkta daha da ucuz. iki yüz gigabaytlık plan sadece yılda, yılda bir kere ödüyorsunuz ve iki yüz T L ödüyorsunuz. yüz T L ödüyorsunuz yılda bir kere. iki terabayt benim gibi iki terabayta ihtiyacınız varsa benim iki ayda iCloud'da ödediğim para yani beş yüz T L veriyorsunuz. Durum budur dostlar. Eğer, eğer gerçekten ekosisteme sahipseniz, iPhone telefonunuz, Mac bilgisayarınız, iPad'iniz vesaire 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 varsa e, iCloud'a ihtiyacınız olabilir. Ama fotoğraf ve benzeri videolar ve e, yedeklemeleriniz varsa bunu da Google Fotoğraflar kullanabilirsiniz. Evet, sizi telefonunuzda iPhone'un kendi sistemi gibi oraya proxy'sini koyup, yani sizde normalde telefonunuzda ne oluyor? iCloud'da proxy'yi koyuyor. Siz oraya tıkladığınız zaman Cloud'dan çekiyor ve siz daha yüksek kalitelisini daha sonra görüyorsunuz. Sizin işte atıyorum iki terabaytlık bir hafızanız var, bir deponuz var kullandığınız. Bunu sadece iki gigabayt olarak gösteriyor. Size telefonunuzda yer kaplamasına izin vermiyor. Ama öte yandan da zaten eğer fotoğraflarsa sizin amacınız fotoğraflar uygulamasına bunları yedekledikten sonra fotoğraflar uygulamasından gene gidip fotoğrafı, yedeklenmiş fotoğrafı indirip telefonunuza kaydedip daha sonra kullanabilirsiniz. Ki yani bunun tamamen fotoğraf ve video tarafından düşünüyorsak zaten yüksek kaliteli versiyonunu da eklersiniz. Yüksek kaliteli bir şekilde bunu da göstereyim ben size. Bakın. Şuraya tıkladınız. Değil mi? Buraya geldikten sonra yedek, evet, tıkladık. Şurada da ayarlar var. Ayarlara tıkladığınızda yedekleme kalitesinden bahsediyor. Burada da yedekleme kalitesinden orijinal kalite, şöyle göstereyim. Orijinal kalite olarak seçerseniz hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir sıkıntınız da kalmayacak. Yani her şey böyleydi dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin fikirleriniz neler? Yoruma sizi beklerim. Ve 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 beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda bu kanalda ürün incelemelerinden tutun. E, ben aynı zamanda sinematik çekimler de yapmaya bayılıyorum. Nasıl sinematik çekimler yaparsınız, ışığı nasıl kullanırsınız gibi gibi böyle videolara atmak isterim. Aynı zamanda bana video önerileri de verirseniz muhteşem olur. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.